Hay! Ortaya çık Sureta. Hı? Lenduha.
Ha?
Benim cillemi mi kopyaladın? Ah!
İsmi yalandan görünüş, görünüşte gibi anlamlara gelen Sureta, muhafızların eski bir üyesi olan Calip Usta'nın bizzat kendi elleriyle yaptığı bir cilleydi. Karşısındaki veya sahibinin istediği herhangi bir cilleyi kopyalayabilen Sureta, su elementine sahip bir yaratıktı. Dizide ilk kez 3. sezonun 9. bölümü olan Kapkaba'nın Sırrı bölümünde ortaya çıkmıştı. Dizide yaşanan olaylardan çok çok önce Calip Usta bizzat demir ve mermer tozu kullanarak Sureta adlı cilleyi yaratmıştı. Normalde cam ustaları sadece cille yaratıklarının içlerine girecekleri cam küreleri yaratırlardı. Fakat Calip Usta hem küreyi hem de yaratığı kendisi bizzat yaratmıştı. Bu yüzden de Sureta'nın belirli bir şekli yoktu. Yıllar yıllar sonra Calip ve Lahik Ada köyüne Zenciri'yi bulmaya gittiler. İnsanlar ve Ezakiler arasındaki savaşta kendilerine yardım edebileceğini düşünüyorlardı. İkili dönüş yolunda Zenciri yüzünden çok saçma bir şekilde kavga etmeye başladılar. Kavga en sonunda cille müsabakasına döndü ve Lahik Lendua'yı ortaya çıkardı. Calip ise Sureta'yı ortaya çıkardı ve Sureta ortaya çıkar çıkmaz karşısındaki Lendua'yı kopyalayarak beyaz bir Lendua'ya dönüştü.
Hı? Lenduha.
Ha?
Alakamız varsa piçim.
Hem Lahik hem de Zenciri daha önce böyle bir yaratıkla karşılaşmamışlardı. Lahik, cillesi Lendua'yı kopyaladığından dolayı Calip'ten intikam almaya karar verdi ve doğrudan Sureta'ya saldırdı. Sureta, Lendua'nın kendisine gönderdiği saldırılardan büyük bir çeviklikle sıyrıldı ve karşı atağa geçti. Maç her iki taraf için de zorlu geçse de Sureta gözle görülür bir şekilde daha fazla yorulmuştu. Calip maçı daha fazla uzatmamak için direkt olarak son hamleyi kullanmayı denedi. Fakat Lahik buna engel olarak gizli tekniğini kullanmayı seçti. Tam bu sırada Müdrik Buzor ile araya girdi ve savaşı durdurdu. İkilinin kavgalarının çocukça olduğunu ve Kayra'nın şu anda kendilerine ihtiyacı olduğunu belirtti. Lahik duruma kızsa da Calip sadece gülmekle yetindi. Uzunca bir sürenin ardından insanlar ve Ezakiler arasındaki savaşı bitirmek için üçlü turnuva maçları başladı. Calip ve Sureta ilk gün maç yapacak kişilerdendi. Karşılarında ise dev cillelerden Susmar ve sahibi Aster vardı. Sureta ortaya çıktığı anda Aster büyük bir şaşkınlığa kapıldı. O da daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Tıpkı Lahik gibi Aster de bu duruma fazlasıyla sinirlendi ve doğrudan Sureta'ya saldırdı. Maç fazlasıyla uzun ve yorucu geçti.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you
Saldırıların pek çoğundan kaçınıyordu. Fakat karşısındaki cille de fazlasıyla çevik olduğundan dolayı pek bir işe yaramıyordu. İkili en sonunda ellerinde oluşturdukları mızraklar ile bir kılıç düellosuna girdiler. Fakat ne yazık ki düellonun kazananı Susmar oldu ve devasa bir şok dalgasıyla Sureta'yı maç sahasının dışına attı. Böylece Sureta'nın gönül bağı Calip'ten kopup Aster'e geçmiş oldu. Daha sonradan Ezaki kralı Sureta üzerine bazı değişiklikler yaptı. Böylece Sureta sadece karşısındaki değil, sahibinin istediği herhangi bir cilleye dönüşebilme yeteneğini kazandı. Daha sonradan kral Solin'e karşı kullanması için Sureta'yı Ahendil'e teslim etti. Ahendil maçın başında Sureta'yı eski cillesi Destas'ın şekline getirdi.
Nasıl olur?
Ha, bu mümkün değil. Sureta sadece karşısındaki yaratığı kopyalayabilir.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Hem Calip hem de Solin bu duruma şaşırmışlardı. Sureta doğrudan Harks'a doğru saldırdı. Her ne kadar Destas'ı kopyalasa da gücünün sadece bir kısmını almıştı. Yani Ahendil, Sureta'yı Destas gibi tam gücünde kullanamamaktaydı. Bunun sonucunda en nihayetinde Harks'a karşı kaybetti ve gönül bağı Ahendil'den kopup Solin'e geçti.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Solin de maçın ardından Sureta'yı Calip Usta'ya geri verdi.
Sureta senin cillen Calip Usta. Al hadi Calip Usta.
Alsana ihtiyar. Duygusal dakikalar yaşatma bize. Ağlarım bak.
Sureta, karşısındaki veya sahibinin istediği herhangi bir cilleyi kopyalama yeteneğine sahip olan ilk ve tek cilleydi. Görünüş olarak cilleyi tamamıyla kopyalasa da gücünün sadece bir kısmını almaktaydı. Yani gücünün sadece %75 veya %50'lik bir civarını kopyalayabilmekteydi. Bunun dışında kopyaladığı her cillede gözüktüğü gibi inanılmaz bir hıza ve çevikliğe sahipti. Fakat bunu kullandığında çok çabuk yorulabilmekteydi. Kopyaladığı cillelerin yeteneklerinin farklı versiyonlarını kullanmaktaydı. Ayrıca bir su cillesi olduğundan dolayı bazı yetenekleri su temalı hale getirebilmekteydi. Sureta'nın orijinal bir dış görünüşü yoktur. Sadece kopyaladığı cillenin dış görünüşüne dönüşebilmektedir. Kopyalama tamamlandığında ise Sureta, kopyaladığı cillenin süt beyazı diyebileceğimiz bir renkte bir kopyasına dönüşür.
Aa! Sureta, su pompası. Şimdi de rüzgar topuzu. Hayır, savunma! Sureta, çifte kılıç dansı, tüm gücünle.
Sureta! Garra saldırısı! Sureta! Çifte hançer saldırısı! Arkas! Ne yapıyor bu?
Don't wanna go down like this. My head's in a place that I don't miss. So ugly, so grumpy, sleeping in the meantime, just stay comfy. Once everything's said and done, I know I'll be okay, I will overcome. I'm hoping, I'm coping, I'm here. I remember last year when I was alone in my bed, unhappy thoughts in my head, and living silently inside. Just keeping all to myself, wished I could be somewhere.